Evet sevgili seyirciler, bir haber daha hemen arkasından getirelim. Ee, Mehmet Müezzinoğlu'nun sözleri, bir kadın olarak, bir anne olarak e, benim de mutlaka ki söyleyecek bir çift lafım vardır. Ama bir haber daha getireceğiz ekranlarınıza sevgili seyirciler. Bu da bir İslamcı yazardan. Ee, İslamcı bir yazar, e, benim, şu anda bizi seyreden e, binlerce erkek izleyicim var. Sizlerden çok özür diliyorum, affınıza sığınıyorum. Sizi asla tabii ki o mertebeye koymuyoruz efendim. Ama İslamcı yazara göre kadın spikerleri seyretmek günah. <laughs> Sevgili seyirciler, yani tebessüm edelim, üzülelim mi? Ya kardeşim, her halimize karıştınız. Yani ne kadar çocuk yapmamız gerektiğinden, nasıl doğum yapmamız gerektiğine kadar, hamileyken sokağa çıkmamızdan, çalışmamıza kadar. Ve en son Bakan Müezzinoğlu'nun haddini fazlasıyla aştığını düşündüğüm Sayın Bakan hiç kusurumuza bakmasın ama bu ülkede binlerce kadın e, anne olmayı da hayal ediyor. Belki de böyle bir imkanı olmuyor. Kadınlara bu şekilde yaklaşmak bir e, Türkiye Cumhuriyeti'ne, e, bakanlarına, İslam yazarına e, yakışmıyor. Herhalde ben bazen şöyle düşündüm bugün sevgili seyirciler. Herhalde Türkiye Cumhuriyeti topraklarını, yönetim şeklini, laikliği zannediyorum ki karıştırdılar. Başka memleketlerin karanlık, Arap dünyasının belki de karanlık, e, hiç tasvip etmediğimiz sularına daldılar. Yani ya bu ülkede bu rejimle yönetilmeye hep beraber devam edeceğiz sevgili seyirciler ve bize saygı duymayı, kadınların hayatına karışmamayı erkek siyasetçiler öncelikle öğrenecekler. Ama en başta kadınlara zannediyorum ki büyük görev düşüyor. Ben bu masada e, bu görevi e, icra ederken bir seks objesi değilim, e, bir cinsel obje değilim e, ve beni ve benim gibi meslektaşlarımı e, bu şekilde itham eden bir İslam yazarını da şiddetle, şiddetle kınıyorum ve derhal özür dilemesini talep ediyorum açıkçası. Bilmiyorum sizin düşünceleriniz nelerdir?